Sen ağlıyor musun?
Ağlamıyorum Hamine.
Ağla ağla. Yakında gelin olacaksın. Gelinler ağlar.
Ben gelinlik giyemeden anne olacağım Hamine.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Düğmesi kopmuş da büyük hanım.
Ver ben giydiririm. Gel anneciğim, bir koy. Demir İstanbul'daki avukatla görüştü bugün. Adam müthiş bir müdafaa hazırlamış. Demir diyor ki Yılmaz'ı ipten kurtaracak. Hatta cezasını on beş yıla bile indirtebilirmiş.
On beş yıl mı?
Evet, on beş yıl biraz uzun bir zaman ama...
Olsun, olsun büyük hanım. Ben yirmi yıla razıyım. Ben müebbete bile razıyım. Yeter ki Yılmaz yaşasın.
<laughs> O zaman gözün aydın. <laughs>
Ben size de Demir Bey'e de minnettarım. Siz olmasaydınız ne yapardım ben büyük hanım?
Tamam tamam hadi. Üzülme artık, ağlama. Üzülme, ağlama hadi. Gel şurada biraz oturup konuşalım. Gel. Ben çok şaşırdım. Yani şey, e, Yılmaz Demir'e kardeş olmadığınızı söylememiş. Ben çok şaşırdım. Herhalde Demir'in güvenini kaybetmekten korktuğu için. Zaten bir suçum var. Bir de Demir Bey yalanımızı öğrenirse elini üzerimden çeker diye düşündü herhalde. Ama Demir böyledir. Kıymet verdiği insanlara çok iyi davranır. Ama en ufak hatasında Allah muhafaza. Aman kızım, madem ki bir sır sakladın artık sonuna kadar götüreceksin. Eğer Demir yalan söylediğinizi, kardeş olmadığınızı öğrenirse o saniye Yılmaz'ı hiç kimse idamdan kurtaramaz.
Yok büyük hanım, katiyen. Ben ağzımı bile açmam, merak etmeyin.
Allah muhafaza.
Yaşayacaksın Yılmaz. Asmayacaklar seni. Yaşayacaksın.
Bunu da şöyle kapatayım bakayım. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok yakıştı maşallah. Zaten ne giysen yakışıyor sana. Şunu da al bakayım elime. Bakayım şöyle yana doğru. Güzel. Dön bakayım. Tamam tamam güzel. Gayet iyi oldu.
Büyük hanım bir yere mi gidiyoruz?
Evet bir yere gideceğiz. Ben de gidip giyineyim.
Gaffur ağam! Gaffur ağam! Gaffur ağam! Gaffur ağam!
Ya ne bağırıyorsun? Sıpasını kaybetmiş eşek gibi.
Ağam, arabanın anahtarlarını versene.
Oo İbo maşallah adam oldun da arabanın anahtarını istiyorsun.
Yok ağam öyle değil. Demir Bey soruyor arabanın anahtarı sende mi diye.
He. Bende. Niye?
E soruyor işte. İstedi. Vallahi çok kızmış. Niye aldı arabanın anahtarlarını diyor.
Demir Bey nerede?
Garaj tarafında.
Kız yavaş kaymayın sakın ha. Mahkeme Yılmaz'a idam istemiş.
Yengem ne oluyor? He? Senin aklın Yılmaz'da mı hala? Kızım Yılmaz bitti bitti. Bitti o dava. Sok artık bunu kafana.
Ne alakası var yenge? Sen de yani. Ne aklım olacak?
E niye öyle betin benzin soluyor o zaman?
Mahkeme idam istiyor dedin. İnsan kim olsa üzülür.
Abla sen nereden duydun?
Büyük hanım söyledi. Demir Yılmaz'a avukat tutmuş, Yılmaz'ı ipten alacak dedi.
Ha buyur. Ya konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama Demir Bey Züleyha'ya yanık yanık. Ya Yılmaz Züleyha'nın abisi diye avukat tutmuş işte.
Fadik.
Ne diyorsun Fadik? Demir Bey mi aşık Züleyha'ya?
Ya Allah aşkına sen buna bakma, bu böyle apır sapır konuşuyor. Gülüm bana bak. Böyle sığır sığır konuşma, tamam mı? Bak bir gün duyacaklar seni, bu kapının önüne koyacaklar. Vallahi o zaman ben bile kurtaramayacağım seni ha.
Anahtarın ne işi var sende?
Vallahi Demir Bey, çala çocuk geliyor, arabayı kurcalıyorlar. Ben de kitleyim, anahtarı alayım dedim üstüme.
Senin işin çoluk çocuğu bu arabadan uzak tutmak değil mi? Ha? Buyurun.
Sağ ol çocuğum.
Arabada pislik içinde.
Bebekleri doğalı kaç ay oldu, daha yeni gidiyorum. Ay ben altına aldım mı çocuklar? Ah, <laughs> almışım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş gelmişsiniz Demir Bey.
Züleyha sen dur. Anne. Raci akşam dokuz gibi seni alacak. Hadi gel. Gel. Hadi bin.
Nereye gideceğiz?
Gidince öğreneceksin. Hadi bin. Lütfen.
Merhaba Demir Bey. Hoş geldiniz.
Merhaba Suat.
Şeref verdiniz hanımefendi. Buyurun. Sizin tercihinizi biliyorum Demir Bey ama e, hanımefendi neyle başlamak isterler acaba?
Ben de bugün tercihimi değiştirmek istiyorum Suat.
Hay hay.
Şampanyayla başlayacağız.
Emrettiğiniz menü birazdan hazırlanıyor. Şimdi getiriyorum.
İskenderun karidesi de yaptırıyorum. Muhteşemdir. Bizim buralara ait. İstanbul'da bulunmaz.
Demir Bey, beni niye buraya getirdiniz?
Sana nasıl bir hayat yaşatacağımı görmen için.
Hayat mı?
Hayat. Benimle evlenince yaşayacağın hayat işte bu.
Benim mektubu postaladın değil mi?
Ayıpsın Yılmaz kardeş. Daha o gün verdim.
Sana zahmet bunu da atar mısın?
Atarım atarım. Ver.
Seni ilk gördüğüm an hayatımın kadını olacağını anlamıştım. Birlikte çok mesut olacağız. İnan bana.
Ama ben...
Sana rüya gibi hayat yaşatacağım diyorum. Öyle mesut olacaksın ki uyanmak istemeyeceksin.
Ee, Demir Bey...
Züleyha ne dediğimin farkında mısın? Evleneceğiz diyorum.
Demir Bey siz daha beni tanımıyorsunuz bile.
Tanıdığım kadarı seni hayatımın kadını yapmaya yetiyor. Çok güzelsin. Senin için. Alsana.
Ne bu?
Aç. Aç lütfen. Senin için.
Ayrı ayrı geldiler gece, gördünüz değil mi? Büyük hanımı Raci abi getirdi, Gaffur abi. Demir Bey'le Züleyha da gece geldiler. Dediğim gibi olacak, bak göreceksiniz.
Ne olacak kız dediğin gibi?
Demir Bey'le Züleyha işi pişirdi diyorum. Saniye abla adamın günahını alma diyor.
Almam hakikaten Fadik.
Fadik doğru söylüyor. Demir Bey niyeti bozmuş artık günah boynuna. İlla da...
Yok, asla. Mümkünatı yok. Demir Bey öyle bir insan değil.
Ne demek öyle bir insan değil ya? Oo, sen git bir de Adana'da sor bakalım. Koskoca Demir Bey canını çektiğini alıyor, tak bırakıyor.
Bak dedim değil mi? Dedim.
He dedin dedin. Gerizekalı.
Vallahi yalnız olan Züleyha olacak. Yazık kıza üzülüyorum. Demir Bey alacak üç günde hevesini tak kapının önüne koyacak.
Nesine üzülüyorsun Gaffur? O da namusuna sahip çıksaydı.
Yenge, hakikaten yazık ama kıza ya. Züleyha öyle bir insan değil ki.
Ya koskoca Demir Bey bu. Hayır demek kolay mı ya? Kolay mı?
Kızım, güzelim. Ne güzel bakıyorsun sen öyle. Özledin mi sen beni ha? Özledin mi? Hikmet yemini bırakmıyor artık değil mi?
Yok hanım, maşallah var.
Oy maşallah. Hava dönüyor artık. Sabahları arpa da ekle yemine.
Tamam hanım.
Kızım, canım, kızım.
Büyük hanım, konuşabilir miyiz?
Olur, konuşalım.
Büyük hanım, ne olur bırakın ben İstanbul'a gideyim. Karnımda Yılmaz'ın çocuğu varken Demir Bey'le nasıl evlenirim ben? Yani beni düşünmeyin siz. Ben bir şekilde İstanbul'da yaşarım. Temizlik yaparım, dikiş dikerim. Üç kuruş değil mi muhakkak kazanırım. Bana başka hayat yok büyük hanım. Ben mahpushanenin kapısında bile yatmaya razıyım. Benim kaderim Yılmaz.
Senin kaderin ben ne dersem o.
Kulunuz köleniz olayım yapamam. Ben Yılmaz'ı seviyorum. Onu severken Demir Bey'le evlenemem.
Sevmek mi? O da ne demek? Kim sevdiğiyle evlenmiş ki sen evleneceksin?
Yapmayın büyük hanım. Hani aşka inanırdınız siz? En başta söyleseydiniz size yardım ederdim demediniz mi?
Söylediniz mi?
Korktuk. Nikah hazırlıkları vardı. Yılmaz aranıyordu. Biz de...
Bu Yılmaz'ı çok mu seviyorsun sen?
Çok seviyorum büyük hanım. Her şeyden çok seviyorum.
Git o zaman.
Teşekkür ederim.
Ama Yılmaz'ın senin yüzünden asılacağını bilerek git.
Ne diyorsunuz?
Yılmaz'ı idamdan benim oğlum kurtaracak. Demir. Bunu seni sevdiği için yapacak. Şimdi önünde iki yol var. Ya Demir'le evlenirsin. Demir karnındaki çocuğu kendinin sanır. Yılmaz da idamdan kurtulur. Ya da çeker gidersin. Ama Yılmaz idam edilir. Karar senin. O çok sevdiğin Yılmaz'ın hayatı senin ellerinde.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.